İnternet kullanımındaki hızlı artışla neredeyse her gün farklı bir siber olay haberi duyuyoruz. Hacklenen şirketler, ödenen fidyeler, çalınan hesaplar ve daha niceleri. Peki bu tehlikeli ortamda kendimizi korumak için neler yapabiliriz? Bu konudaki en etkili ayarlardan biri Google'da iki faktörlü doğrulama özelliğini açmak olacaktır. Peki Google'da iki faktörlü doğrulama nasıl aktifleştirilir? Google hesabınız ile oturum açtıktan sonra sağ üstteki yuvarlak logoya tıklayın. Açılan pencerede Google hesabınızı yönetin butonuna tıklayın. Güvenlik sayfasını açın. Google'da oturum açma başlıklı yere gelin ve buradan iki adımlı doğrulama kısmına tıklayın. Başlayın butonuna tıklayıp devam edin. Gmail için telefon numaranızı Google'a tanıtarak iki faktörlü kimlik doğrulamayı gerçekleştirin. Cep telefonunuzu hesabınız ile eşleştirmediyseniz bu aşamada eşleştirmeniz gerekmektedir. Gönder butonuna basıp doğrulama kodunu alın. Telefonunuza altı haneli bir kod gelecektir. Kodu girip ileri butonuna basarak devam edin. Bu aşamada tercih ettiğiniz doğrulama yöntemi olarak kısa mesaj veya telefonla arama seçimini yapın. Telefonumuza gelen doğrulama mesajını girip sonraki butonuna bastıktan sonra son adıma ulaşın. Aç butonuna basmak hesabınız için S M S ile iki faktörlü doğrulamayı aktive edecektir. Google Authenticator ile iki faktörlü kimlik doğrulama nasıl yapılır? S M S doğrulamasını açtıktan sonra farklı seçeneklerin olduğu bir ekran gelecektir. Bu ekranda Google Authenticator uygulaması seçeneğini tıklayın. Apple Store veya Google Play üzerinden Google Authenticator uygulamasını indirin. Uygulamayı indirdikten sonra kimlik doğrulayıcıyı kur butonuna basarak devam edin. Karşınıza çıkan Q R kodu telefonunuzdaki Google Authenticator uygulamasından artı sembolüne basarak taratın. Tarama işleminden sonra hesabınız Google Authenticator uygulamasına eklenecektir. Kurulumu tamamlamak için uygulamadaki kodu bir sonraki ekranda karşınıza çıkan alana girin. Artık Google hesabınıza Authenticator uygulamasındaki kodla giriş yapabilirsiniz. Aksigorta, dijital dünyanın risklerine karşı her zaman yanınızda.